Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bankobasket.com olarak sitemizde yer alan basketbol beraberlik hariç seçeneğini inceleyeceğiz. Ana sayfamızda yer alan basketbol beraberlik hariç incele dediğimizde karşımıza gelen ekranda işte açıklama kısmımız, video kısmımız ve hesaplama kısmımız bulunmakta. Açıklama kısmında ne yapmanız gerektiği anlatılıyor. Ayrıca ben video olarak örnek sizlere sunmak istedim. Adından da anlaşılacağı gibi arkadaşlar, basketbol beraberlik hariç basketbolun berabere bitmeme NBA ve kupa maçlarında berabere başa baş gitme olabiliyor. Onlarda berabere bitme ihtimali daha yüksek oluyor. O yüzden lig maçı basketbolda berabere bitme çok görünür bir şey değil arkadaşlar. Şimdi peki nasıl yapıyoruz? Ne oluyor? Nasıl oluyoruz? Arkadaşlar burada prensibimiz hem ev sahibine hem de kazanç sağlamaya çalışacağız. Peki nasıl olacak? Öncelikle biz surebet sitesinden oynuyoruz maçlarımızı. Şimdi buradan Truebet'in ana sayfası bu arkadaşlar. Spor bahislerinden basketbol maçlarına bakalım. Şuradan basketbol diyelim. Avustralya diyelim. Lig olarak. Şimdi burada arkadaşlar yarın oynanıyor bu maçlar. Saat 10'daymış. Mesela şu maçı ele alalım. Bize normal süre maç sonucu oranı lazım arkadaşlar. Yani şöyle ikili şık oldu mu olmuyor. Üçlü oranlar olması lazım. Bu maçı deneyelim. Mesela 1.76 ev sahibi, 2.56 deplasman. Biz bunu hesaplama ekranına geliyoruz. Zaten burada size soruyor ev sahibi takım oranı, deplasman takım oranı. Ev sahibi oranı 1.76, deplasman 2.56. 1.76, 2.56. Doğru muydu? Doğru. Peki ne kadar yatıracağız? Bu size bağlı arkadaşlar. Şu an bu site en fazla 250 TL olarak özellikle bu alt lig maçlarına oynamamızı sağlıyor. Yani oluyor da ne bileyim kupa karşılaşması falan onlarda yüksek meblağ basabilirsiniz ama önermiyorum. Bizim zaten amacımız sabit gelir olsun, az gelir olsun ama sürekli olsun. Hep amacımız bu. Bu amaç üzerinde çalışıyoruz. Atıyorum 100 TL'lik bir başlangıçta başlayacağız arkadaşlar. Hesapla dediğimizde bizim karşımıza şöyle 3 farklı bir ekran geliyor. Burada bilgiler kısmı Kar oranımız, yani bu oranlara oynadığımızda bize ne bırakacak kar olarak %4.30 bırakıyormuş arkadaşlar. Olası kazancımız nedir? 100 TL yatırdığımız için 4 TL 30 kuruş kazanacağız. Toplam olarak geri dönüşümüz 104 TL 30 kuruş olacak. Burada kupon 1, kupon 2 alanlar var. 1.76 orana 59.26 TL oynamamızı, 2.56 orana da 40 TL 74 kuruş oynamamızı istiyor. Oynadıktan sonra hangisi kazanırsa kazansın bize geri dönüş olarak 104 TL 30 kuruş olarak geri döneceğini gösteriyor. Deneyelim arkadaşlar. 1.76'ya 59.26 demiş. 104 TL 30 kuruş, 104 TL 30 kuruş olarak geri dönüşümüz gördüğünüz gibi arkadaşlar. 2.56 orana da 40 TL 74 kuruş oynarsak 104 TL 29 kuruş olarak ufak tefek kuruş farkları olabilir arkadaşlar. Biz yuvarladığımız için iki haneye olabilir. Ayrı ayrı oynuyoruz arkadaşlar. Mesela bunu oynadık 40-74 bahis yap dedik. Oynandı gitti. Sonra tekrardan E oynuyoruz. Burada yazan oran tutar kadar. Onu da oyna dedikten sonra artık maçın sonuçlanmasını bekliyoruz arkadaşlar. Sonuçta bize hangi takım kazanırsa kazansın beraber bitmesin yeter ki 4 TL 30 kuruş kasamıza para girecek. Yani bu biliyorum hani az bir para ama sürekliliğe döktüğümüzde mesela günlük 4 maç 5 maç oynayabilirsek, şu an Haziran bittiği için lig kısıtlı. Hemen hemen aynı saatlerde başlıyor. Paramızı çevirmekte biraz zorlanabiliriz. Ama lig başladığında bu maç sonuçlandığı zaman günlük hani bir sonraki maça tekrar oynayabilirsiniz. Zaten paralarınız anında yatıyor hani kazandığı zaman. Para yatırmada çekmede bu site bir sıkıntı çıkartmıyor arkadaşlar. Sistemimiz bu. Tavsiye ederiz. Gerçekten güzel şeyler olabilir. Mesela günlük 4-5 maç yapsan 20 TL'den ayda 600 lira para kazanırsınız arkadaşlar. Yani 250 TL ile başladığınızı düşünelim. Mesela bir örnekte. 250 TL'de bize bu maçta 10 TL 75 kuruş kar bırakacakmış arkadaşlar. Aynı zamanda oynayacağımız rakamlar değişti. Gördüğünüz gibi.
Mesela bir maçta 10 TL karımız olacak. Sonra akşama bir maç daha yaptık. Günlük 2 maçta 20 TL paramız kasamıza girecek. Ayda 600 TL arkadaşlar. Bugünlerde ek gelir olarak fena bir para değil. Denemek isteyen arkadaşlara tavsiye ederim. Yine sitemizde yer alan diğer kazanç seçenekleri de onlarla ilgili de çalışmalarımız devam ediyor. Zaten tek tek açıklamalarını yapacağım. Üzere.